Selamun aleyküm canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi bana o ne diye sorarsanız hemen ben lafa girdim. Hani tarhana yapmıştım, tarhananın posası kalmıştı biliyor musun? Çorba yapacaktım, tarhana çorbası. Bak böyle ıslatmıştım onu. Normal e, yağını erittim. Bak tereyağı tabii şuraya da taşmış, onu görmezsin artık. Yağını erittim, salçasını koydum. Azıcık bir şey gene böyle pul biber nane koydum yağında koksun diye. Ondan sonra bu posayı bak, bu posayı komple böyle içine koydum. Üstüne suyunu ekledim. Tam böyle koyulmadan şöyle süzdüm bak. Tel süzgeçte süzdüm. Böyle iyice özünü de aldım, suyun dibine akıttım. Sonra tekrar ocağa aldım bak. Gördün mü ne kadar mükemmel çorba oldu bak. Ne kadar da kıvamı güzel oldu. Hiçbir şey de kalmadı. Bunlar bak dedim ya posa diye. Ben yeşilinden yapmıştım naneyi. O yüzden böyle posası falan hep üstünde kaldıydı. Ama bak posasından bile mükemmel dupduru tarhanam oldu. Kız tarhanayı yaptım, üzüm bağı ayırıyordum. Şunun güzelliğine bak. Kız ben seni yerim. Şunlara bak. Kız. Ah yavrum ya bak ta geliyor aşağıdan, görüyor musun? Kız siz burada ne arıyorsunuz? Şunun güzelliğine bak, dur az yakınlaştırayım. Kız ben seni yerim kız. Şuna bak, şuna kulaklara bak. Ah yanında olsa. Ne ediyor bak şeyden doğru. Kız ben sizi yerim. Şuna bak şuna. Hüseyin şuna baksana buzuya. Şu buzuya bak. Ay maşallah sübhanallah. Kız seni yerim ben. Şuna bak tahta parladı güneşe gidince. Kız.
Ne?
Ay Nevzat bir görsen bir güzel buzu vardı var ya. Neyse gittiler. Bak aşağıdan çağıranı da buldum. Sürüden ayrılmış. <laughs> Merdivenden nasıl çıkıyor? Kız seni bıraktılar mı onlar? Gel gel. Şuna bak şuna. Gel kızım gel. Ay geçemedi geçitten. Ah yavrum geri dönüyor. Sen oraya açık mı sandın kuzum? İş yukarıda yoldan gel yoldan. Ah benim yavrum seni bıraktılar yavrum. Kız oraya açık sandı da bak orada da geçit var görüyor musun?
Şurada bir tane var, bu da ayrılmış.
Oy oy. Bırakmışlar bunu bak, bu da sonradan geldi.
Şu
Dur geri de şey yapalım ha.
şunu da bırak.
Bu da bekliyor bak. Oğlum gelemedi değil mi? Bak aranıyor orada, yol aranıyor. Ah yavrum benim.
Ben küçükmüşüm gibi anne.
Bak geliyor geliyor, şunlar da geliyor. Sen ama benim gözümde küçücüksün. Bak buldu yolu, buldu bak, çaktı davayı. Öyle bakıyor. Kız gel sen buraya. Nasıl bağırıyor görüyor musun? Gel gel buradalar gel. Bırakmayın diye kız. İş. Kız onu almadan geldin.
Tarhana pişti oğlum. Bak şimdi sana dedim ya az önce bağırırken diye. Tam üç çeşit bağ topladım şeyin altından, ambarın altından. Bu normal kara üzüm var ya, onun bağı. Bak şu. Kapak resmine de koyuvereceğim. Bu herhalde sarı üzüm. Bu sarı üzüm oluyor büyük ihtimal bunda. Bu da hiç üzüm vermeyen bağ yaprağı. Büyük ihtimal. Yani tam seçemedim ama sen yine bana yazı verirsin bak. Üç tanesini topladım. Haşlayacağım, bunun dolmasını yapacağım. Belki bugün sararım, belki yarın sararım, bilmiyorum. Babam gübreye gitmiş harmana. Belki onun yanına gidebilirim. Bak el arabasından gittiydi şöyle aşağı doğru. Belki onun peşine gidebilirim. Gidelim beraber oğlum. İyi hadi gidelim. Gidelim babamızın yanına. Babam bayağı gübre toplamış. Bak bir el arabası kadar gelmiş. Şurada da bak hani burnu kızıl eriği diyorlar ya.
Çekme beni.
Bak o burnu kızıl eriğinin şeyleri, dalları, kırılan dalları düşmüş. Bak şurada da bir dünya var. Bu da kiren herhalde. Kirendi ya, doğru ya be. Yo, bu da bir şey herhalde. Tabii bu da erük. Bunun da şeylerinden e, kuru dalları düşmüş. Onları köye giderken götüreceğim. Köy dedim mi? <laughs> Tabii şurası oluyor ya. Onları da şeyin altında yakarım dedim, ateşin altında. Hayvanlar bayağı çalışmışlar maşallah. Şeylerini bırakmışlar, malzemelerini. Bizim eriklik de bak ta şurası. Burada bir dünya şey oldu. Burnu kızıl eriği oldu. Aşağısı. Orada çekiverdim sahibi günah mı? Şimdi giremem. Aa bak eski samanlık. Benim uşak da dikenlere vuruyor. Dikenler var ya şu ayağımızı dalayanla. Onlara vuruyor. Bak bayağı var. Maşallah iyi çalışmışlar kız. Babamın işi bitti. Samanlığı kureyi de koydu. Gidelim dedi şimdi. Rüzgar buraya gel, bana yardım et.
Niye?
Olsun baba, iyi yana bu kuru ya. Elle taşıyacağım onu kayışık oğlum alam. Gel buraya Rüzgar. Kaçma.
Geliyorum.
Al şu sağ ufaklarını verdim ha.
Abi girme.
Al al, kolumu aldım ben. Şunu taşısan yeter.
Ucunu aldın mı sen?
Hı hı. Ana hadi gidelim bak, babam da gidiyor.
Anne.
Nevaleyi aldık vallahi, ben sana bir şey diyeyim mi?
Sana kenteden var ya.
He.
Sana kenteden demiş.
He.
Hani böyle bir şey var değişik. O şey yapmak için kullanıyorum.
He. He.
Ona benziyor şu.
Tamam. Bak. Bu olmaz, yine bahçe olmaz. O yüzden topluyor babam da böyle, ne yapsın, hayvanla geldikçe bırakıyorlar böyle emanetlerini. Biz emanete sahip çıkıyoruz. Araba geliyor bak. Dedim ya sayede yılda bir gel araba diye. Öyle işte, ne dedim. Selam verdi bak birbirlerine. <laughs> Bak Elmas abla diyor ki sen diyor habire diyor baba çek diyor. Bizi niye çekmiyorsun diyor bak. O da torun gezdiriyor.
Ya. Allah'ım yare.
Bu kaç numaraydı Elmas abla?
Bu, bu, bu iki numara.
Bakayım şöyle. Aynı anası.
Ha, iki numara bu.
Maşallah sübhanallah. Elmas abla annen miydi kız kardeşim?
Ablam.
Ha ablası. Ben tanımadığım için kusura bakma.
Ha.
Gidiyoruz şimdi köye doğru. Nereye kadar indi?
Elmas ablaya indik.
Ha şeye şuraya Recep abiler. Babam da herhalde dua edecek.
Elmas ablaya.
Biz ettik ya anacığıma. <sighs> Ne yapsın?
Bildiğin gibi yaparsın. He.
Allah'ım yattığı yerde mekanını cennet eylesin ya Rabbim.
Anne.
Yattığı yerde rahat ettirsin. Efendim annem.
Sarı geldi.
Hani sarı?
Bak.
He, gel bak hani geçen günü burada bir tane şey vardı, hayvanın boğazına lastik geçirdi havlıyor diye, bak o köpek. Neyse gidelim hadi. Babam duasını etsin de biz de edelim.
Ben bana.
Ha, buranın altına çıkamam oğlum şimdi korkarım, akşam oldu. Şurası babamın amcasının evi, Habibe vardı ya. Gezerken hani bayram gezerken beraberdik orası. Burası da bizim amar evi, bak dedim ya sana çekivereceğim diye ama giremiyorum içine. Yengemin olması lazım ya da babamın olması lazım. Bayağıdır insan girmediği için sıkıntı bak. Görüyor musun sergiye çıkan kapıyı? Şurası zaten eski ev, onu biliyor. Fasulyelerini falan bak. Dün şey topladık, kiraz topladık biraz ama kız inan olsun. Hep kuşlar yemişler. Hatta şuradan kavga ediyor babamla. Babam ağaca çıktı. Kavga ediyor toplama diye. Cik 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 gelmiş kenara, inanmazsın bak. Bak hiç bırakmamışlar tepelerinde, görüyor musun? Doruklarını hep yemişler. Şurada bir dalda var. Onda babam gegeçten şey yaparım dedi. Hani şöyle ucuna çengelli şey oluyor ya. Bak bir tek şu dalında var. Onda da toplarım dedi ama tabi adam bakamıyor ki ne yapsın. Baksana bir kübreye gidiyor, bir bahçe sulaya. Oy az önce de şeyler herhalde patatesleri ilaçladım ilaçlamadım bilmeyen. De dedim ya sana dün patatesleri ilaçlayacak diye. Veya böcek var diye. Sen de kendini macera arama uşağım. Bak oradan atlayacaksın diye bak.
Anne.
Buradan inşallah ayağın şey yaparsın da ben sana o zaman sorarım. Bir de hafta benden yersin. İyi atla hadi atla. Şuna bak. Eşek sıpası. Neyse. Yemek yiyoruz birazdan. Akşam oldu bugün de baksana. Tabii biz günün yarısından başladığımız için. Ah, gübreliğe koyacak şunu kermekte dedim ya sana geçen gün. Böyle sen de odunları şu şeye at oğlum şuraya.
Evet.
Oraya atıyor bak şu ateş yaktığım yere.
Atmadım.
Ah. Şunu şöyle koyayım. At oğlum ha. Kral lastiklerimize bak. Ha, şu köşeye atıyorum şu an. Orada şey yaparım ben onları. Ben de atayım. Ay kolum acıttı kız. Şuncacık şey baksana şu kolum haline bak, dur göstereyim sana. Şuna bak. Leş etti beni.
Su var.
Dur. Aa bak kermelik yine göstereyim sana. Bak burası kermelik. Bu an böyle topladığını götürüyor. Bak şöyle görüyor musun? Hani kestane toprağı gibi oluyor kız. Bak bu çok yarıyor şolu bahçelere. Bunlar da mayıs falan yaparlar. Onu da biliyorsun zaten. Patatesleri de ilaçlamış dedim ya. Dur bakayım. Ne böcek vardı kız orada.
Aa!
Dur bakayım. Benim uşak da çılgı. Dur bakayım dökülmüşler mi? Dökülmedilerse yine şikayet edeceğim. Onları görmüş zaten o da. Sularken. Aa bak bir tane bile kalmamış, görüyor musun? Bak hepsi gitmişler. Efendim yavrum.
Çabuk gel.
Ne var orada? Söyle.
Ya, anlamıyorum.
Kertenkele oğlum. Bak kertenkele görmüş de bak kertenkeleye bak.
Kertenkele öyle mi?
Bak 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 kertenkeleye bak.
Sırtı.
Bak gördün mü? Her çeşitten var. Çeşit çeşit bol bol. İyi iyi patateslerden bak, o böcekler düşmüşler, dökülmüşler.
Sırtı nasıl ne?
Yoksa hep ciğerler bunları kız. Bak ben eve çıktım. Benim oğlanla babam da ambar evinin altını sulamaya gittiler. Bak şuraya, orası da burası zaten dedim ya. Az önce gösterdim fasulye vardı diye. Ben de gelen mi dedim, yok dedi. O zaman Rüzgar ben gidiyorum anne dedi. Gitti. Ne yapacaksın dedim baba dedim. Sulup dedi hemen dedi gelivereceğim dedi. Sen dedi bir çay yaparsın dedi. Yemek yemeyeceğim dedim. Yemek yeriz çay içiyoruz dedi. Büyük ihtimal çay içesi geldi. Ben de şimdi çay yapacağım. O gelene kadar da şunları hallederim belki. Şunları bir haşlayayım değil mi o gelene kadar. Yarın da sarmasını yaparım artık. Bugün büyük ihtimal şey yapmam. Bunu halletmem de artık yarın. Ay bu yakınlaşmış ha. Büyük ihtimal şey yaparım. E, haşlayıp bırakırım bunları. Nevzat bunu istiyor mu? Bulamaç. Az bir şey bana bırak. Bak demiştim ya sana geçen buradan neydi, Ramazan'da mıydı? Herhalde Ramazan bayramındaydı. Geldiğimiz zaman. Bunu böyle yazma ekmeği bulamaç yapıyorduk ya bak. Ben yine bulamaç yapacağım. Şöyle bayat ekmekleri koydum. Babam da onları doğradı. Şimdi biraz daha üstüne çorba ekleyivereceğim. Çünkü bayağı şey olmuş. Ekmeğe fazla gelmiş. Ben de böyle yapacağım, yiyeceğim. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra çayımızı içeceğiz. Büyük ihtimal balkonda içeriz. Çayımızı demledik ama şöyle ufak şey demledim. Demliğe demledim. Bu da burada duruyor. Videolarımı açacağım şimdi, örgü videolarını. Petibör bisküvimiz var. Bisküvimiz var. Çayını da şöyle göstereyim sana. Bak. Pek tavşan kanı gibi yapamamışım ama olsun, yine idare eder. Karşı komşuların ışığı yanıyor. Karşı köylerin ışığı yanıyor. Bizim sokak lambaları burada. Aslında babam bir yere içeri gittiydi. Salona. Baktım haberleri seyredecek. Ben içeri götürdüm çayı ama dışarıda içeriz dediydin kızım dedi. Şimdi balkona çıktık da beraber babamla çay içiyoruz. Nevzat da büyük oğlan da şeyi aldı. Çayını aldı içeri gitti. Ufak oğlan zaten çayla arası yok. Bir ara şurada bak şu direğin şurasında bir telleri var bak görüyor musun? Şeyleri böyle telleri var direğin. Kız oraya bir kere baykuş konmuş. Oradan da nasıl bakıyor biliyor musun bana? Bir de şu karşıki direğe konduydu. Onu da gördüydük ama şimdi bu sene hiç karşıma çıkmadı. Tamam bakayım çıkacak mı? Şunu makineye attım. Tarhana yaptığım odadaydı. O da kurusun. Artık birazdan yemeğini de şey yaparız da. Yemek bulaşıklarını yıkarım. Ondan sonra bilmem ne. Belki haşlarım bağları. Belki haşlama yarına bırakırım. Dur bakayım şu çayı hele bir içelim de. Şimdi kız Yıldız az önce çay içiyordum. Yarın sabah oldu. İnan olsun oldu. Bak babam suya gidecek. Suyun başına dedim ya sana suyun başına gidecekler su gelmeyi diye. Saat kaçtı kız? Yedi miydi? Ne? Yedi, yok yedi buçuktu. Yedi buçukta kalktım, kahvaltısını hazırladım. Şimdi hep toplanacaklar. Köyün adamları işte. Şaban abi var şurada. Hüseyin var. Amcamın oğlu. Daha doğrusu babam amcasının oğlu. Ondan beraber suya gidecekler. Güvercin yine tepemde. Oo, oo. Bak babam çağırıyor Şaban abi. Suyun başına gidecekler şimdi. Ey benim Allah'ım. Ben de içine suyu koydum. Bağı şimdi yapacağım. Ah başıma gelen. Duyuyor musun bak?
Baba. <laughs> Bak. İçeride suyu koydum. Bağı şimdi şey yapacağım. Haşla. Kız dün akşam elektrik kesildi ya. Ay be baba, baba. <laughs> Maskot ya. Neyse suyum kaynasın da bağı şey yapayım. Haşlayayım, dolma saracağım bugün. Oh, suyum hokur hokur kaynamış. Şunları şöyle içine bastırıvereyim. Mis gibi de kokar şimdi. Bunun hepsini bir sefer de yapıvereceğim kız. Şöyle bak. Hmm. Hmm, kepçe almadık. Dur şuradan kepçe alayım. Ha, şu süzgeçten yapalım dur. Oo, baksana. Hii, taşma. Kudurdun mu sabah sabah? Zaten elektrikler kesildi. Dün akşam yapamadım seni. Hı, şöyle anam baksana. Dedim ya üç çeşit bağ topladım dedim ya. Ama tabii o çeşidin birazından daha az var. Bu siyah üzüm yani kara üzümünki biraz daha fazlaca. Şöyle haşlayayım iyice bunları, güzel bir dolma. Kız benim uşak büyük olan ufak olan dolma yemeyin olan dolma yemeye başladı. Hatta bunu gördü de anne diye yap vereceğim diye dolma diye yap vereceğim uşağım dedi. Babam da sever, büyük olan da sever. Çayın yanında çatır çatır çerez niyetine yiyorlar. Yap vereyim de yesinler değil mi kız? Hey, kurban olurum ben onlara. Paşam yemez. Paşam dediğim de eşim, o yemez. O hiç aramaz bunu ama işte olursa önüne koyarsan iki üç tane anca ye anca yemez yani. Seçemezsin yer mi yemez mi? Neyse boş işini ye yemez yeri de. Şunu haşla çabucak diyeceksin şimdi bana belki de. Ay, şöyle güzelce haşlansın. Bu ne kız? Sen nesin? Hı, dal gelmiş bak. Kurt değil kız. Kurt mu kız? Yok yok dal gelmiş. Şurada dur kenarda. Hı. Güzelce haşlansın şimdi. Kız iki dakika balkona çıkayım dedim. Sen ben bunu hepçe canını almışım ya. Ay şuna bak. Bir atladım mutfağa hemen. İnşallah sararken dağılmazlar. Tüh. Şuna bak. Canını almışım inan ki. Neyse açık da şöyle üstüne su doldurayım da herhalde yayılmazdı değil mi kız? Bakayım. Yo. İyi iyi. Biraz da pişerken halloldu değil mi kız? Ha bak. Ah ya ben nasıl unuttum sizi kız. Neyse sararken bakacağız artık. Dur. Teşkilatı, düzeni şöyle kurdum. Yanına yeşil çayımı da koydum. O da demleniyor. Diyeceksin ki şimdi aman zayıflaya zayıflaya başım pallandı. Yok olsun gene de içelim biz. Bunları da hani sen hep diyordum ya saplarında kullan diye. Sen de bana şimdi diyeceksin ki yani sap sap diyorsun ama hiç icraat göremedik deme. Bunu da şimdi kullanacağım ama kapak resmine koyuvereceğim. Çünkü video bugün gene uzadı. Ertesi güne sarktı. Yapacak bir şey yok. Bunu kendim saracağım. Kapak resmine koyuvereceğim. Bunu nasıl süslediğim, tamam mı? Bir de şöyle bir şey var. Bugün sana gene kendimi hiç göstermediğimi fark ettim. Nur yüzümü belki özlemişimdir. Bekle geliyor.
Güneşe de bakım mi özledi değil mi kız? Ah sana bir şey diyebilsem. Dedim ya sana dün akşam elektrikler kesildi diye. Telefonların şarjı yok. Videoyu editleyicin editleyemeyen. Bulaşıklar elimde yarım kaldı. Uşağa dedim ki uşağım dedim. Nasıl dedim video çekemiyoruz. Sen dedim bunu flaşını aç ve bulaşıkları bari yıkayın dedim. Bulaşıkları yıkadım yattık. Ondan sonra elektrik geldi hemen bende keyif kalmadı. Neyse yattık. Bu arada videonun kalitesi de bayağı bir düşük olacak bu videoda. Zaten fark etmişimdir. Niye dersen artık kusura bakmayacaksın. Dur bakayım otuz saniye. Kusura bakmayacaksın. Çünkü niye? üç telefonu birleştirdim videoları. üç telefondan çekiyorum. Instagram'dan yolluyorum. WhatsApp'tan yolluyorum. Birleştiriyorum. Ne deyin? Anca böyle oluyor. Bir bakıyorum şarjı yok. Babamın telefonunu alıyor. Bir bakıyorum şarjı yok. Bunu alıyorum. Bir bakıyorum iPhone alıyor. Öyle yani. Ne dedim? Bunu da bir dakika bir dakika birleştirivereceğim. Bir de sana bir şey diyeceğim. Bağ bir dadandı. Nasıl dadandı diye soracaksan şimdi dur. Gel yani şimdi dur bek. Kız Allah seni inandırsın. Bir dakika bir dakika da bunu Instagram'a atacağım. Bir dakikadan uzun videoyu atmaya o yüzden. Yine telefonlardan birleştireceğim. Kız biri daha da dadandı bana. Her videoma dislike atıyor ya. Her videomda bir tane beğenmeme var. Tövbe yarabbim kız beğenmiyorsan izleme kız. Geçme niye like şey atıyorsun, dislike atıyorsun. Musallat oldu bırakma şey peşimi. Her videomda bir tane şey var. Böyle beğenmeme tuşu var. Tövbe yarabbim. Ya yanlış anladın. Hani beğenme derken hani beğenme tuşu gibi anladın. Ama değil yavrum. Bak bu dislike atıp durma. Bu, beni bırak. Rahat bırak beni. otuz iki saniye. Neyse saniyeleri de sayacağım. Bir dakika bir dakika çekip atacağım Instagram'dan öyle birleştireceğim. İşte dediğim gibi fark ettim ki ya nur yüzlü dersin ya da mendebur suratlı dersin. Kendimi göstermediğim zaman fark ettim. Farkındaysan sığdıma açacağım. Bir dakika gözüm de orada. Neyse bugün de böyle olsun, dolmayı saracağını sandın değil mi? <laughs> Sarmayacağım. Yarına seyredeceğim onu. Çünkü video yetişmesi lazım. Çaktım ha. Yine dur. Bir, bir dakika bir dakika birleştireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Neyse kendine dikkat et. Hakkını helal et. Bak o dislike tuşuna basanı bir yakalasam <laughs> alnından, alnından öpeceksin ona göre. <laughs> Tamam mı? Neyse canım kendine dikkat et. Hakkını helal et. Gari yirmi on beş demeyen çünkü video yetişmiyor bazı. Sen şuraya doğru git. Yetişmiyor bazı. O yüzden yarın akşam yine görüşmek üzere diyeyim ben. Tamam mı canım? Hadi kendine dikkat et. Hakkını helal et. Bir saniye dolmadan helallaşalım. <laughs> Yoksa yine bir tane daha video açmak zorunda kalacağım. Hadi görüşürüz canım. Kastamonu'dan hepinize selam olsun. Kendinize dikkat edin. Ben hep buralardayım. Neye gelirsen. Hadi bay bay.